Efendim?
Ha, ya ne saati konuştuk ne yeri. Bugün çok yoğun bir gün de.
Ya işler karıştı biraz burada.
Onu ayrıca konuşacağız kahraman komiser.
Ya sen de yani ha. Ha, işlerim bitmek üzere. Altı buçuk gibi zaten hava kararır. Sen barınağa geç, geliyorum.
Barınağı? E, tamam barınak güzel. Olur yani barınak. Görüşürüz. E, ablacığım bu iptal, bunu yok sayalım. Sen bana yünlü münlü kalın, polarlı, termal bir şeyler ver. Adam dış gece seviyor. Ne güzel olmuş burası.
Senin de saçların. Otursana. Şeklimizi de yapalım. Oba. Allah. Ne haber?
İyi. Sen?
Gördüğün gibi.